Esenlikler arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yine dışarıdan video yapıyorum. Biraz hafif çiseliyor, birazcık da soğuk olduğu için o yüzden böyle bere taktım. Yıldız Savaşları beresi. Kusura bakmayın görünüş için arkadaşlar. Bir de okuldayım zaten şu an dersim boş olduğu için. Böyle bir video çekmek istiyorum. Neden video çekmek istiyorum? Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar, Türk İslam sentezcileri, ülkücüler <laughs> şu anda kendilerini böyle milliyetçiliğin savunucuları. Şimdi nerelerdeler şu anda? Bir tane daha var böyle kendini ülkücü olarak tanımlayan. Bugün böyle bir Twitter'a rast geldim. Böyle elinde tespihi, bıyık böyle buradan aşağı. Sorsan en müthiş Türk o. Tip de kara kuru yani, böyle görsen çingen dersin. Neyse. Böyle işte tesbih sallıyor filan. Diyor biz diyor milliyetçiyiz filan falan diyor. Ama diyor işte Türkler diyor her zaman çok iyiler ama Türklerin yanında diyor Araplar da vardı diyor, Kürtler de vardı diyor. Hepsi birlikte diyor bu imparatorluğu kurdu. Bu imparatorlukları kurdular böyle elinde tesbih sallayarak filan. Bu standart bir şey, tipoloji. Şimdi bunlar da böyle siyasete girmişler, dönüyorlar böyle. Dön baba dönelim modlarındalar. <laughs> Yani alttaki adamlar da o işe geçmiş. Şimdi üsttekiler değil, alttakiler de dön baba dönelim arkadaşlar. Yani terörist başına filan artık işte önder filan diyorlar ya. Kardeşim bunlar da dön baba dönelim modlarındalar. Bir tane daha Twitter'da vardı böyle bir ülkücü bilmem ne filan diye. Kapak fotoğrafında işte Apo teröristtir, Selahattin Taş teröristtir yazıyor. Kapak fotoğrafını silmeyi unutmuş. Dün Bahçeli'nin açıklamaları sonrası işte Bahçeli ne doğru yaptı, işini bilen adam filan falan. Selahattin Demirtaş'ı böyle savunur vaziyette yeni bir tweet atıyor dönerek ama önceki kapak fotoğrafını silmeyi unutmuş herif. Selahattin Demirtaş teröristtir, işte onunla işbirliği yapan teröristtir. Kapak fotoğraf halen duruyor. Bunlar böyle adamlar. Neyse. Şimdi ben burada neye takıldım biliyor musunuz arkadaşlar? Bunlar her zaman böyle diye en milliyetçi, en Türkçü biziz filan diye. Bunlar. Bunların zaten Amerika projesi olduğunu hepimiz biliyoruz. Ben bir sürü yayınlarımda değindim kardeşim. Bunlar Türklüğü, milliyetçiliği, Atatürkçülüğü bozan insanlar. Zaten Gladio destekli adamlar da her zaman da. Bunlar şimdi bu bıyığı böyle hani Türk bıyığı olarak lanse ettiler ya millete. Böyle aşağı doğru sarkık bıyık, Türk bıyığı. İşte Bozkurt bıyığı falan falan. Çok büyük bir cahillik. Ya aslında bilinçli bir şekilde yapılan bir şey. Cahillik değil. Yani bunların zaten bir elin parmaklarını geçmez bunların böyle bir eser vücuda getirebilenleri, bir şey yazabilenleri. Sadece Türk İslam sentezcileri değil, direkt İslamcılar. Zaten onların bu eserleri, yani eserleri dediğim bir fikir ortaya koyabilenlerin dediğim gibi kimler? Nurettin Topçu, Ahmet Arvasi, Osman Yüksel Serdengeçti, Necip Fazıl Kısakürek. Bunlar aynı zamanda İslamcı olan, Amerikan İslamcısı olan adamlar. Bunlar böyle bunları devralırlar. Yani önceki bu biliyorsunuz şeylerden, bu ünlü Şeyhülislam Mustafa Sabrilerin iftiralarından, bu İngilizcilerinden, İngilizliklerinden, Amerikancılıklarından devşirilen adamlarımız vardı ya bizim böyle şeyler. Osmanlı saltanatı, Amerika'yı savunan Mustafa Sabriler, onların devamcıları biliyorsunuz arkadaşlar.
Ve bunların söylevlerini tekrar şey yaptılar. Bir de kim vardı? Kafayı yemiş olan bir Rıza Nur vardı. Bir de onun Rıza Nur'un hatıratlarını Türkiye'ye getirten kim? Kadir Mısıroğlu, Necip Fazıl Kısakürek, işte Nurettin Topçu. Bunların çizgisinden ilerliyor. Yani yeni nesil bir şey ortaya koyamamışlardır. Bu adamlar bir şeyler yazmışlardır. Bunlar da bilinçli bu Türk İslam sentezini Amerikan emriyle oluşturuyorlar ya. Bu bıyık da işte böyle aşağı sarkık bıyık da arkadaşlar 1960 ve 70 arasında ortaya çıkarılmıştır bunlar tarafından. Millete Türk bıyığı diye geçirdiler ama onların yazılarını okursanız Büyük Doğu Dergisi gibi veya Büyük işte Vahidüddin veya işte Abdülhamit Han gibi bunların yazılarını veya o dergilerine falan bakarsanız arkadaşlar, Nurettin Topçu'nun yazılarına veya Osman Yüksel Serdengeçti'nin yazılarına, onlar açıkça söylerler. Derler ki biz işte Hazreti Savaşçı Hazreti Ali'nin işte onun yanında savaşan, eli kılıç tutan, ondan sonra ünlü bu işte şeylerin, Arap önderlerinin işte bunları örnek alıyoruz. Çünkü bunların bıyıkları arkadaşlar aslında Arap geleneği bu. Yani Araplardaki savaşçılar böyle bıyıklarını aşağı bırakırlardı, aşağı uzatırlardı. Tamam mı? Bu aslında bu geleneği biz devraldık. İşte bir yeni nesil ümmetçi Alp tipi yarattık. Biz işte bu da aşağı sarkık bıyıkla olur. Ümmetçi Alp tipi, ümmetin haklarını savunan, ümmetin canını savunan Alp. Nasıl oluyorsa bu. Ümmeti savunan Alp. <laughs> Böylesi de var. Dur şu kamerayı sileyim, pardon. Çünkü hafif çiselediği için yağmur da geliyor falan. Bunların çıkardığı şeylerdir arkadaşlar. Türk'ün tarihinde sarkık bıyık diye bir şey yoktur. Arap'ın tarihinde vardır. Bir de Farslarla karışık bir de şey vardır arkadaşlar. Pala bıyık. Pala bıyık aşağı doğru hafif sarkık pala bıyık. Bu da Farsi-Arap karışık geleneğinden gelir. Eski Sasani geleneğinin devamı ve Arapların işgalinden sonra bu Sasani İran coğrafyalarını böyle pala bıyık bırakmak, aşağı hafif sarkık pala bıyık bırakmak da şeydir, ünlüdür. Bizim Türklere sirayet etmesi arkadaşlar, biliyorsunuz her zaman olduğu gibi Osmanlı'da bu teokratik yönetimin devralınması, Sünniliğin devlet ideolojisi olarak benimsenmesi, Yavuz Sultan Selim sonrası dönemi pala bıyık arkadaşlar. Hafif düz aşağı doğru sarkık pala bıyığı biz gerek Yeniçeri askerlerinde gerek Osmanlı'nın elitleri arasında da görüyoruz ki, ama orada da şöyle bir şey var. Sakal da artık öne çıksın. Sakal hayırlıdır, bıyık hayırlı değildir. O yüzden bıyığınızı geri bırakın. Yani mesela ulema sınıfı filan daha çok bıyığı inceltip sakalı kalınlaştırmışlardır arkadaşlar. Bıyık ince, sakal kalın olmuştur. Ama askeri kesim arasında Yeniçeriler olsun veya işte Osmanlı'nın yeni nesil Sünnileşme sonrasındaki savaşçıları, savaşçı sınıfları arasında biz pala bıyığı görmekteyiz arkadaşlar. Dolayısıyla 1500-1600'lere kadar böyle pala bıyık, aşağı sarkık bıyık zaten dediğim gibi çok daha sonraları geldi. Türk İslam senteziyle, ülkücülerle beraber geldi ama Böyle bir şey Türk'ün tarihinde hiç olmadı arkadaşlar. Türk'ün bıyığı, bende de yok gerçi ama böyle biliyorsunuz uçlardan yukarı doğru kıvrık, tamam mı? Bıyıktır arkadaşlar. Uçlardan yukarı doğru kıvrık bıyıktır. Bunun ilk örneklerini biz milattan önce binlerden sıfıra kadar olan dönemde, milata kadar olan dönemde önemli kaya resimlerinde görmekteyiz. Sonraki dönem balballarda ve kurganlardaki özellikle kaya resimlerinde, kaya yazıtlarında bu tipi görmeye başlıyoruz. Yani Doğu Sakalar, işte Xiongnu'lardan itibaren biz bunu görmeye başlıyoruz. Yani Türkler en erken Proto-Türk dönemlerinden itibaren bunu bir gelenek olarak benimsiyorlar. Bunun arkadaşlar daha çok olgunlukla, savaşçılıkla, kendine güvenle, hem tabii stil olarak, stilizasyonla da alakalı ama daha çok işte ben olgunlaştım, ben düşmanımı öldürdüm, işte savaşta yer aldım, düşmanımı öldürdüm. İşte bunu kanıtlamak için, bunu göstermek için Türkler böyle bıyıklarını bırakırlar ve bururlar arkadaşlar yukarı doğru. Bu sadece böyle yazıtlarda, balballarda veya kaya resimlerinde geçmez arkadaşlar. Çin kaynaklarında da geçer. İlk Zhou Shu mesela 630'larda yazılmış. Gerek önceki Xiongnu'lar, Tujiyeler, Dinglingler ve Göktürklerden bahsederken Türkler der. Bu boyların başındaki boy beyleri ve savaşçıları, alpleri der. Bunlar hep ince sakal veya sakalsız ama bıyıklarını yukarı doğru burarak bırakırlar. Böyle açıkçası işte yüzleri geniş, burunları kalkık, bıyıkları yukarı doğru kıvrık diye Çin kaynaklarında ilk defa işte o Zhou Shu'da geçer. Su Shiu var. Hemen bir 10-20 sene sonra yazılmış. Yine 640'lar, 650'ler falan. Onda ise der ki işte böyle böyle aynı tasviri yapar Türklerin fenotipi ve tipi hakkında. Der ki bunlar der bu bıyıkları der şeylerle işte gerek yağ gerek bal mumuyla yukarı doğru kıvırırlar bu Türkler. Ve bununla övünürler. Ve de saçlarıyla övünürler. Uzun saçlarıyla övünürler diye yazmıştır. İşte öğrenler kimileri ve uzun saçlarıyla övünürler diye. Saçı olmayanlar işte böyle böyle saç kel, kafa kel şu arkadan uzatır veya saç tamamen olmaz kel falan ama genellikle saçlarıyla övünürler diye böyle söylerler. Tabii bir de Beyşi var. Beyşi'de de aynı şekilde bahsedilir işte. Bunlar bıyıkları yukarı doğru burulmuştur. Sadece Çin kaynakları değil arkadaşlar. Göktürklerden itibaren Göktürkler ta Kırım'a kadar yayıldılar. Oradaki bütün Türk boylarını bir araya getirdiler. Hepsini Türk ismiyle andılar. Biz tek Türk Budun'da Türk ismi vardı. Diğer Türkçe konuşan boyların hep değişik değişik boy isimleri vardı. Ama Göktürkler kurulunca bu Türk ismi o Türk Budun temelde aşinalar Türk Budun isimliydi ya. 10 tane boy Türk Budun. Aşina'nın merkezinde olduğu ve 10 tane o Göktürklerin merkezi boyları Türk Budun olarak yer alırken diğer Türkçe konuşan ama farklı isimdeki boyların hepsini Türk yaptılar. Hepsine Türk ismini verdiler ya. Neyse şimdi oralara girmeyeyim ama Batıya doğru geldik biliyorsunuz arkadaşlar. Theophylactus Simocatte Bizanslı tarihçi biliyorsunuz arkadaşlar. İlk defa bu İstemi Yapgu'yla görüşmeye gidilirken Göktürklerin böyle bu bıyıklarını yukarı doğru bal mumuyla bırdıklarını işte böyle yaptıklarını ve bıyıklarıyla ve yine saçlarıyla çok övündüklerinden açıkça bahsediyor Theophylactus Simocatte. Bir de Menandros Protector da var arkadaşlar. Menandros Protector. O da İstemi Yapgu'ya gidiyor, elçiler gidiyordu ya İstemi Yapgu'nun yanına işte. Orada da aynı şekilde Türkler böyle işte sakalları çok az, çok ince benim gibi veya hiç yok. İşte bıyıkları burarlar filan. Aynı şekilde onlar da yazmış. Tabii Araplar filan da yani Araplar El Caiz biliyorsunuz Fezail Etrak Türklerin işte şeyleri Faziletleri adlı eserinde işte Türklerin tiplerinden bahseder. Aralarında mavi yeşil gözlü olanlar da bol bulunur. Kızıl saçlı olanlar da bol bulunur ama bunların hepsinde, savaşçıların hepsinde, insanların hepsinde burma bıyık vardır, böyle yukarı doğru bıyık vardır diye söylemiş. Aynısını İbn Fadlan da söylemiş arkadaşlar. İbn Fadlan biliyorsunuz 922'de bu Abbasi halifesinin bir elçisi olarak İtil Bulgar İlteber Almışhan yanına gider biliyorsunuz. Onlar da politik olarak İlteber Almış şey yapar ya, bu Hazar devletine karşı bir müttefik aramak için Abbasilerin yanına, Abbasileri kendisine çekmek için arkadaşlar. Bir de Bizans'a karşı aynı şekilde. Orada der ki biz İslamiyet'i benimseyelim, siz bize destek olun siyasi olarak falan diye. Ben de bağımsızlığımı kazanıp artık Hazarlara karşı müstakil bir devlet olayım falan diye yani. Bu görüşmeler babında İbn Fadlan biliyorsunuz yola çıkar 922'de ve Batı Türkistan'dan, Horasan'dan, Seyhun Ceyhun vadilerinden önce Oğuzlar, Oğuzların yanından Kıpçak memleketine geçer, oradan Başkurtlara geçer, oradan <laughs> Bulgarlara, bütün oradaki Türklere falan teker teker sayar ve hepsinde ana özellik ve aynı özellik olarak bunların burma bıyıkları vardır. Kıpçağının da, Oğuz'unun da, Başkurt'un da hepsinde böyle bıyık. Bıyık Türk'ün şeyi yani arkadaşlar, en temel simgesi. Anladınız mı? Dolayısıyla bu adam da bahsetmiş. Ve sonraki biliyorsunuz Selçuklu minyatürlerinde olsun, Türk İslam sonrasında da Karahanlar'da, hatta Uygurlar'da da var. Tang hanedanı kayıtlarında da Uygurların da aynı şekilde burma bıyık bıraktıklarından bahsedilir. Yani İslam'a geçildikten sonra da o bıyık, yukarı doğru kıvrık bıyığın, bozkurt bıyığı aslında bu. Bozkurt bıyığının devam ettiği söyleniyor arkadaşlar. Devam etmiş, devam etmiş, devam etmiş. İşte Osmanlı'nın ilk dönemlerinde de devam ettiği belirtiliyor ama dediğim gibi artık o dönemler karışık inançlar Türkler arkadaşlar. Yani hani size milli eğitimde veya başka yerde işte Türkler bir anda Müslüman oldu, beş vakit namaz kılan filan Müslüman olarak şeye geldiler denir. Bu hikayedir arkadaşlar. Kimse kendi kültürünü, kendi inancını öyle kolay kolay bırakmaz. Devam ettirir. Türklerin halk kesimi de biliyorsunuz devam ettirmiştir. Karışık bir inanç ortaya koymuşlardır. Fuat Köprülü'nün dediği gibi heterodoks, yani şamanist, kamcı gelenek, tengrici geleneği böyle İslam kılıfı altında devam ettirmişler Türkler 1500'lere kadar. Osmanlı'nın baskılaması batıda, doğuda Timuritlerin, daha da doğusunda Babürlerin tam aynı dönemler, Safavilerin aynı şekilde baskılamasına kadar İslamiyet'i hepsinde kendi gelenekleri, eski nesil gelenekleri, Türk gelenekleri devam ederken işte bıyık geleneği de devam edebilmiş gelmiş. Ama sonrasında biliyorsunuz her şeyde olduğu gibi isimlerinden tutun, genel kültür unsurlarından tutun yasaklanırken bu bıyık da yasaklanıyor arkadaşlar. Bu bıyık da günah görülüyor. Bu iyi değil. Bu bıyık kesilecek, incelilecek, yerine sakal bırakılacak. Sakal hayırlıdır. İslam geleneği, işte Arap geleneğini İslam diye söylüyorlar. İslam geleneği budur. Öteki türlü iyi olmaz. Caiz değildir kardeşim. O yüzden işte bu bıyık terk ediliyor arkadaşlar. Ondan sonra halk kesimi arasında da. Bu bıyığın tarihi bu. Ha sonradan ortaya çıkması ne zaman? Tekrardan ortaya çıkması. Osmanlı Tanzimat Fermanı, yurt dışına gidenler, Jön Türkler, biliyorsunuz Genç Türkler tarihlerini okuyorlar. Yeni yeni öğreniyorlar. Aa lan diyorlar, Türklerin önceden bir tarihi varmış. Biz Osmanlı bir de Selçuklu biliyorduk. En babası Selçuklu bilir. Öncesinde Türk yoktu. Öncesinde İslam'la beraber Türk vardı. Aa baktılar ki lan kadim tarihimiz varmış. Bu Türkler ne yaparlar, ne yerler, ne içerler İslam öncesinde falan öğreniyorlar. Aa diyorlar, böyle bıyık bırakırlarmış. O dönemler Thomsenler, Göktürk yazıtları bulunuyor biliyorsunuz filan. Ondan sonra balballar ortaya çıkarılıyor. Türklerin tarihleri yazılıyor. Bunu okuyan genç Türkler, İttihat Terakki ve sonradan Yusuf Akçura gibiler biliyorsunuz. Değil mi? Temelde gelen Ziya Gökalpler arkadaşlar. Burada neydi o? İsmini unuttum. Özellikle bu bıyıktan bahseden Ağasıoğlu mesela o. Birisi daha bahsediyordu ya. Romanlarında bahsediyordu. Lan adamın ismini unuttum ya. Neyse aklıma gelmiyor şimdi. Dikkatim dağıldı, kusura bakmayın. Onlar bu bıyıklardan bahsederler kitaplarında ve dolayısıyla bizim komutanlarımız, Türkçü komutanlarımız, İttihat Terakki geleneğinden gelen Mustafa Kemal başta olmak üzere, özellikle Mustafa Kemal, değil mi? Ulu önderimiz, ulu başbuğumuz, bunu askerlerimiz artık böyle bizatihi göstermek babında böyle bıyıklar bırakırlar gençliklerinde. Böyle jillop gibi kıyafetleriyle müthiş şekil. Ondan sonra böyle Türk bıyıklarıyla ortaya çıkmışlardır arkadaşlar. Dolayısıyla bu yeniden ortaya çıkmıştır. 1940'lara kadar bu gelenek özellikle Atatürkçü, Kemalist, milliyetçi camiada devam ederken sonra Atsızcılar arasında da devam ediyor arkadaşlar. Daha ırkçı çizgidekiler. Onlar arasında da devam ederken 1950 Amerika'nın güdümüne girilmesi, Amerika'nın jandarması olunmasıyla yavaş yavaş terk edilir ve dediğim gibi 60-70 arası bu projeler Gladio destekli, Amerika destekli yeni nesil Türk İslam sentezciliği, ülkücülükle beraber arkadaşlar bu terk edilmiş aşağı bıyık, işte Türk'ün bıyığı gibi lanse edilerek işte Arapların geleneğini benimsemişlerdir arkadaşlar. Durum bu. Tarihimiz bu. Dolayısıyla bunlara da sahip çıkmak lazım. Ben işte şeyden tam böyle alışkanlık hep burayı kestiğim için o yüzden böyle bir türlü bırakamıyorum ama en kısa sürede böyle uzatacağım ben de. Türk bıyığı yapacağım. <laughs> Yanında bunu da görürsünüz arkadaşlar. Neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.